Bak ya, gene geliyor bunlardan. Asval bile iş yapmıyor abi. Ben şimdi adam kovalayacağım ha burada. Oho, weapon jammed. Çok iyi abi. Karşıda da birileri var. Bu radyasyon ne böyle? Hemen bir anti-radiation. Bakalım sen mi büyüksün ben mi?
Не уйдешь.
Karşıdan sıka sıka geliyorlar. Asval hasarlı. Zırhım hasarlı. Normalde bu beni yavaş yavaş iyileştirmesi lazım ama yapamıyor onu. Mecbur. Allah'tan buckshot. Slug sıksa mahvedecek beni demek ki. Evet, şimdi de ben aynı duruma düştüm. Hayır, atma bana, atma bana. Burada nasıl çıkacağım lan ben? Hayda.
Уже совсем близко. Он остановился. Лови его координаты.
Çok yakın, koordinatlarını söyleyeceğim. Yetişirsin diyor. Yetişemem abi, bu kadar çok zombi varken burada. Durdu diyor. Durmuş bakalım. Zodorov. Onun yüzünden bir sürü başımıza iş aldık. O şimdi benim önümden gittiği için aslında bu zombileri temizleye temizleye gitmiş olması lazım ama. Aha. Asistan. Gerçekten göründüğün gibi biri değilsin. Lanet olsun, neler oluyor? Burada neler mi oluyor? Özel soruların var mı benim için? Neden bizden kaçtın? Benim arzularımın gerçekliğine müdahale ettiniz. Zaten sizi çoktan parmağıma doladım diyor. Sorgu sırasında Locator'ın yanında olmadığın için şanslısın diyor. Locator kim lan? Locator ne? Hatırlamıyorum şu an. Amacın ne? Artifact'in isteğini yerine getirmek. Söyleyeceğim şeyi anlamayacaksın diyor. <clears throat> Artifact'ı çaldın yani Dreamcatcher Institute'tan, doğru mu? Çalmadım. Artifact kendisi bana onu oradan almamı söyledi. Bu artifact hakkında hiçbir şey bilmiyorsun asistan.
Var evet sorularım. Neler oluyor? Neden bunları yapıyorsun profesör? Artifact'in isteğini yapıyorum. Biz ona kıyasla bir hiçiz. Planlarımın kaynağı bu. Bu benim esas amacım. Ve hiç kimse, duyuyorsun umarım beni asistan, hiç kimse bunu engelleyemez diyor. O zaman bu planın uzun zamandır vardı değil mi? Plan yoktu. Ben sadece Dreamcatcher'ın bana söylediği şeyleri yapıyorum. Ha. Locator mı diyorlar lan oraya? Vay anasını. Scorcher'ı niye aktif hale getirdin? Artifact söyledi. Sanırım beynin yıkanmış profesör. Artifact senin beynini ele geçirmiş. Aklım fikrim yerinde asistan. Artifact beni kontrol etmiyor. O bana her şeyi anlattı. Senin hiçbir zaman anlayamayacağın şeyleri. Şimdi I opened the steel box you left at the locator. Locator'da bıraktığın çelik kasayı, kutuyu açtım. Gördüğüm kadarıyla kendine ait planların var. Evet, hatamdı bu benim diyor. Tüm izleri saklayamazdım. Ama sen onu bulduğunda ben zaten çoktan senden adımlarca öndeydim diyor. Bu saçmalık, çıldırdın mı? Ne oldu Locator'da? Ha tamam, hatırladım tamam. Şu artifact vardı ya. Hiç ismine bakmadım lan oranın. Hani yukarıda dönüyordu ya Zamazingo, ben merdivene çıktıkça ölüyordum. Seninle birlikte gelen tüm askerleri orada öldürdün mü? Hayır, kendi dikkatsizlikleri yüzünden öldüler. Ama bildiğim kadarıyla sen bir spatial anomalisine yakalandın, değil mi? Oradan nasıl çıktın? Gerçekten inanılmaz. Delirdin mi dedin? O şekilde de düşünebilirsin, umurumda değil. Üzgünüm asistan. Ancak çok yapacak işim var. Kuzeye gidiyorum, nükleer santrale. Seninle daha fazla konuşamam. Ancak eminim beni takip edeceksin. Çünkü Artifact bana bunu söyledi. O yüzden elveda demiyorum. Arkadaşım, görüşürüz. Hayır profesör, bir yere gitmene izin veremem.
Что произошло, ассистент? Ты живой там Двигай к бункеру. Тебя ждут у выхода из тоннелей.
Ne oldu asistan? Hayatta mısın? Bunker'a gel. Askerler seni tünel çıkışında bekliyorlar. Bu da ışınlanmaya başladı lan diğer artefakt gibi. Giant Mind mı çıkacak karşımıza acaba? Neyse ben yoluma devam edeyim.
Видимо, он прилетел за нами. Остается лишь решить, оставаться в зоне или валить отсюда нахрен.
Acaba neler söylüyorsun? Aha.
Проходи, проходи.
Kankam. O ne lan? Kanka? Buradan yukarı çıkmayacağız mı biz? Bu ne?
Всем здравствуйте, с вами снова канал «На волне ЧЗО».
Merhabalar.
Наконец-то мы можем слать вам новости.
Sonunda size bazı haberler gönderebiliyoruz.
Какой-то смельчак отключил выжигатель под янтарем.
Cesur birisi Yantar'da Scorcher'ı kapattı.
Кто бы это мог быть?
Kim olabilir?
Пока неизвестно, но, к счастью, связь в зоне восстановлена.
Hala bilinmiyor ancak
Это не может не радовать.
şansımıza ki artık iletişim açık.
Ждите новых новостей. До встречи!
Ve bu iyi haber. Daha fazla haber için beklemede kalın. Ah, sonunda geldik. Oh, sonunda Yantar'dayız. Şimdi tamir taklavat.
Все надоело. Ох, и зона, мать её.
Silah milah.
Почему я здесь?
Şu çöp, üstümdeki çöp, asvaldır, tüfeklerdir falan. Bunları belki aşağıda kullanırım dedim. Artık işime yaramayacaklar.
Привет.
Onları, ey adamım benim be.
Удачи тебе.
Buraya girince Smirnov hemen lafa atladı. Seninle ne kadar gurur duyduğuma inanamazsın asker. Zodorov'a ne oldu? Yakalayabildin mi onu? Zodorov tamamen farklı bir insana dönüşmüş. Enstitüden artefakti çalmış ve evet kaçtı. Gözümün önünde kayboldu. Lanet olsun, bu çılgın adamın derdi de ne? Sana bir şey söyledi mi? Artefaktin onunla konuştuğu hakkında saçmaladı bir şeyler. Anlıyorum. O manyak tamamen aklını yitirmiş. Ona da artefaktine de lanet olsun. Şey gibi <laughs> bir tane Kadir İnanır repliği vardı değil mi? Thanks to you destroying the Scorcher, the connection is restored. İşte Scorcher kapattığın için teşekkürler. Bağlantı geri geldi. Zone etrafındaki Psi-Field kayboldu. Ve çoktan bir kurtarma helikopteri geldi. Buradan çıkmaya hazır mısın?
Belki de bu araştırmaları unutup bana katılmalısın. Potansiyelim var. Buradaki çoğu çaylaktan iyisin diyor. Ne dersin ha? Yani profesörü ve artefakti kaderine mi terk edeceğiz? Ya korkunç bir şey yaparlarsa? Ve ben artık onun insan olmadığını düşünüyorum. Ne? O manyak ne yapabilir ki? Bırakalım da artefakt ile cehenneme gitsin. Bu arada bu seninle aldığımız ilacın bir yan etkisi var mı? Laboratuvara inerken aldığımız. Nasıl hissediyorsun? Gördüğünüz üzere gayet iyiyim. Biraz başım dönüyor ama en azından artefaktlerle konuşmuyorum. Neden ayağını sürüyorsun? Toparlanıp gitme vakti. Helikopter çoktan bekliyor. Burada ayrılabiliyoruz. Ya da ben kalıyorum Captain. En başından beri bu artefaktle ilgili hiçbir şey bana anlatmadılar bu Dreamcatcher'la ilgili. O asistan ilaç senin aklını almış. Dinle. <laughs> Ensene bir şaplak, ağzına da bir şey sıkıştırıp seni buradan götürürüm ama buraya ilk geldiğinde o her çalıdan gelen çıtırtıdan korkan adam değilsin. O nedenle müsaade ediyorum. Senin işin. Senin meselen. Bu arada Valentin de kalacak. Sokolov'a bir konuyla ilgili yardım etmek istiyormuş. Sana göz kulak olur bir şey olduğunda. Bir daha sormayacağım, seni ikna etmeye çalışmayacağım. Eğer kalmak istiyorsan ciddisin demektir. Profesörü kovalayacak mısın ha? Aferin. Seninle gurur duyuyorum asker. Yardım ettiğim için ben de mutluyum Captain. Bu arada gerçekten zone insanları değiştiriyor. Fark etmedin mi? Önümde şu an tamamen farklı bir insan görüyorum. İyi şanslar asistan. Umarım her şey daha iyi olur. Kendine dikkat et. Sen de Captain. İyi yolculuklar. Helikopter sesi beyin şişirdi.
Удачи тебе, ассистент. Может, еще и увидимся.
Leliana bacım da burada. Gidiyorum helikopter. Gidişlerini görseydik bari. Görüşürüz asistan falan dedi ama.
Так уж я остался, начну искать Задорова. Он говорил, что отправляется на ЧАЭС.
Güle güle Captain.
Нужно спросить у Лилианы, сможет ли она провести меня на север.
Valentir de işliyor. Bu arada ben buna geçiş yaptım. Üstümdekileri, başımdakileri satıp parayı artık 5.56'ya. Ve bir tane de yeni shotgun alayım diyorum ama işte bulduklarım çok para etmedi ama bakalım. Ya da üstümdeki o hasarlı shotgunlardan bir tanesini tamir ettireyim artık.
Şimdi görev akışına dalmadan önce şu aşağılarda bulduğumuz, laboratuvarda bulduğumuz dokümanlara bir bakalım. Mesela ne bulmuşuz? Bunu bulmuşuz. Oo, X16 Lab Documentation. Abi çok uzun. Doküman 12 diye başlıyor. 10 Nisan 2010'da saat 12'de yerel saatle demiş. Bir patlama sesi duymuşlar Çernobil nükleer santralinden. Falan filan. Ben böyle biraz bekleyeyim. Okuyup anlamak isteyen varsa çok uzun çünkü yani çok vakit kaybederiz buna. Okusun. Ben okuyacağım zaten kayıt dışı bunları. Yine şöyle bir doküman bulmuşuz. Bu da X16 Lab Documentation diye. Semi-documentary data about the events in the zone. In 1986, as a response to the tests of psychotropic weapons on a planetary scale. Şeyden bahsediyor. Ben bunu Stalker hikayesinde anlatmıştım. Stalker'ın hikayesinde. Ve bir tane video var. Üç kavramı, Sea Consciousness'tır vesairedir. Onda da bahsetmiştim bundan. Bunu da yine burada bekletiyorum. Okumak isteyen okusun. Yine geldim buraya. Bir doküman daha. Important document diyor buna. Bu çok önemliymiş. X16'dan gizli bir doküman çıkarmışız. Yine bu da uzun. Vakit kaybettirmek istemiyorum. Hem kendime hem size. Bunu çevirerek bunlara bakmıştık. Bir de bu laptopu bulmuştuk. Important data and reports about the installations in X16 lab could be stored on this notebook. Notebook'ta da bir takım bilgiler varmış. Başka da bir şey çıkaramadık. Bir de şunu çıkarttık oradan galiba, değil mi? Device from the X16 lab. Apparently this is an experimental device for measuring a person's mental state. Akıl sağlığı ölçüm cihazıymış bu da. Bu kadar. Şunu nereden aldım bilmiyorum. Atamıyorum envanterimden şunu. Ne envanterimden atabiliyorum ne satabiliyorum. Artifact'miş bu ama anca radyasyon veriyor. Nasıl girdi envanterime, ne ara tıkladım aldım hiçbir fikrim yok. Bu kadar dokümanlara da bakmış oldum. Size de göstermiş oldum. Kimsenin de hakkına geçmeyeyim. Hem de videoyu da daha fazla uzatmayayım diyorum. Şimdi bu Valentin'in yanına gidecektik değil mi? Gidelim bakalım. Dışarıda bir gürültü kopuyor. Şu taraftaydı değil mi bu Valentir? O shotgun mermisine de ihtiyacım var. Yeteri kadar shotgun mermim yok. O işi de halledeyim. Burada kim var? Leliana az önce içerideydi lan. Öbürü kim? Ha, şurada mı? Valentir. Ne oldu Valentir? Yardımın lazım. Sana bir iş teklifim var.
Утраты, блин, сплошные.
E anlat bakalım neymiş iş?
А дома-то как было? Придешь вечером, а баба Машина на горячего, а?
Kramer, ben ve Morrigan Merklerle bir şey yaparken bir tanesi kaçtıydı diyor Merklerle uğraşırken. This swindler was called Clerk and he didn't leave the deal empty-handed.
Судьба. Нет, от судьбы точно никуда не скроешься.
Tam ne istiyorsun benden abi?
Что на роду написано, так оно и будет.
Gizli bir bilgiyi birine anlatacakmış. Ona müsaade edemeyiz. Onu bulmama yardımcı ol diyor. Nereye bakmalıyız?
А я-то думал, стоит только выжигатель пройти, где-то тут за ним и Клондайк и исполнители желаний.
Ne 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 ne, bir saniye. Morrigan found out that this clerk is lurking with his henchmen somewhere beneath Yantar and believe it or not, it's an underground complex unrelated to Lab X16.
Дурак, вот дурак. Ну знаешь же везение твое идиотское. Отсюда.
Aha, Lab X16'den başka Yantar'ın altında bir yer daha var diyor.
Какие тропы нехоженые и твари проклятые.
I found the information in the institute about a certain underground facility called Yarus. Yarus altında bir yeraltı laboratuvarı facility'si daha varmış. The only problem is we don't know the location of the entrance. Our task is to find this path into the complex to reach the mercenary clerk. Talk to Morrigan. She mentioned something about a signal device she could use to track signals or movement under the amber. Maybe we can find something with this help. Tamam. Morrigan'la konuşacağım. Konuşalım bakalım. Leliana bacım. Ona da şey diyeceğiz. Bizi kuzeye götürebilir misin de daha erken ha, ne dersiniz? Burada da birkaç side görev yapmayalım mı? Biraz bu kardeşiniz, bu gariban paralanmasın mı?
Же мне это все надоело.
Hey Morrigan. Yalentir gönderdi beni diyor. Bu Clerk adındaki Merc'ü bulmayla alakalı. Anladım. Valentir senin de bizimle gelmenizi istiyor. Senin gibi bir savaşçı yanımızda olduğu için mutluyum. Sinyal cihazından bahsetti değil mi sana? Evet, bahsetti. Senin bu cihazın sayesinde Yantar'ın altında neler olduğunu anlayabiliyormuşuz. Ya da öyle bir şeyler işte. Bu küçük cihazın sayesinde sinyalleri, dalgaları, hareketleri tespit edebiliyoruz. Edebiliyorum. Edebiliyor olacağım. <laughs> Unit 1, Activity 3.
Есть новые зацепки. Подходи на указанное место. Я скинул координаты.
We just need to find the entrance to the complex. Valentir briefly explained the Yarus. Evet, Yarus anlattı bana. Bu aletle ne yapmam lazım? Nereye yerleştireceğim bunu? Ne kadar yukarı o kadar iyi. Öyle bir yerde factory de var. Halledebilir misin? Eyvallah, tabii ki de. O zaman sen cihazdan sonuçları bekle diyorum ona.
Climb onto the factory roof. Çok işimiz var yine. Çok. Güzel yağmurlu bir gün yine. Psi-Field'ın ortadan kalkması mutantların ortadan kalktığı anlamına gelmiyor. Emin olun yine oraya giderken bir sürü zombicik, şu koşturan deparcılar var ya, onlar nefret ediyorum onlardan. Tipleri de tip değil onların. Bir sürü farklı yaratık bizi bekliyor olacak eminim. Şu an spawn oluyorlar mesela, görüyorsunuz. Aşağıda var bir hareket. Kuçu kuçular. Bu çatıya rahat rahat çıkamayacağız emin olun. Yine zombicikler bakın. Bitmiyorlar abi. Bitmiyorlar. Nasıl peydah oluyorlar hiçbir fikrim yok. 556 hiç mi işe yaramıyor arkadaş? Kafalarına atmıyor muyum ben? Evet. Neyse ki yerde breakdance yapmıyorlar bu sefer. Evet, istikametine factory. Biraz yağmur dinsin dedim. Yağmur sesi sizi rahatsız etmesin istedim ancak yağmur dinmiyor abi. Yağmur dinmediği için de mecbur ben de devam etmek zorundayım. Bunun bir sıfırlama ayarına ihtiyacı var sanki. Aha. Scientist Helmet'ı buldum. Psi Radiation artık daha az etki edecek de. Çok geç bulmuşum ya. Gerçekten çok geç bulmuşum. Mermileri diyeceksiniz ki neden topluyorsun? Topluyorum çünkü kullanmadığım mermileri satıyorum. Hepsi benim için bir gelir kaynağı. Unload babuş, drop babuş. Şunun yanına gidebilecek miyim? Şuna da bir bakalım. İşte bu. Yeterince bomba, Stimpak. 45'lik güzel paraya gider. Şimdi buranın yukarısına nasıl çıkarız? Şunu bir reload edelim de. Bu field... Pardon, atma bunu sakın. <clears throat> Burada bir field yok mu? Ben mi öyle görüyorum? Yanıltıyor beni demek ki.
Bir Sci-Field varmış gibi. Buranın çatısına çıkacağız. Allah bilir içeride neler bekliyor bizi. Buraya buradan çıkamayız. Şuradan çıkacağız o halde. Bir ses geldi. O nedenle ben bir tırstım mı ne? Refleks olarak buraya da bir... Öl oğlum öl. Neyse sen 3 shotgun mermisine öldün hadi. Yine iyiyiz. Ses ne abi? Bu hiç hoşuma gitmeyen bir ses geliyor buradan. Sinyali bekle. Activate the device. Bir şey buldun mu?
Подожди секунду.
Cihazı açtım.
Все, я засекла.
Bekle. Evet bir şey tespit ettim. Asistan girişe gidiyoruz. Koordinatları sana attık. Seni orada bekliyor olacağız. Şu manzaraya bakarak bu bölümü sonlandırıyoruz o zaman. Bir sonraki bölümde görüşelim. Boş bir bölüm olmadı bu sefer.